Sanatım benim varlığımın bir uzantısı. Yaşamım boyunca sanatımla hayatta kalabildim. Ahşap oyma sanatını seviyorum. Gencinden yaşlısına dünyanın her yerinde eserlerim hemen hemen herkesin ilgisini çekiyor. Testereyle bütünleşmek güzel bir his. Ne yapmak istiyorsam onu hızlıca yapabilmek güzel. 5 yıl kadar önce şehir anıtının oyulması adına yapılan yarışmayı kazandım. Gorilla yapıştırıcı kullanarak 4 ağacı yapıştıralı neredeyse 5 yıl oldu. Hiç metal ya da başka bir şey kullanmadım ve 5 yıl geçmesine rağmen anıtta herhangi bir ayrılma ya da bozulma görmedim. Ağaçların kendi ağırlıklarını kullanarak her ağaç için bir kutu gorilla yapıştırıcı kullandım. Üst üste istif edince ağaçlar yaklaşık 2,5 metre yüksekliğine ulaştılar. Bir vinç kullanarak tüm düzeneğin dik durması için yukarı kaldırdık. Gerçek sanatçılar için amaç para değildir. Amaç başka insanlarla iletişim kurabilmektir. Bu anıt muhteşem bir eser. Şimdi ahşap oyma hayatımın işi ve bununla uğraşmaya devam edeceğim. Ve bu anıt çok yetenekli bir sanatçı tarafından yapıldı. David Roy. David, sana çok teşekkür ediyoruz. Çok yetenekli bir insansın. Bunu duymak bir sanatçının arzulayabileceği tek şey. Bu harika eser uzun yıllar burada sergilenecek. Çok teşekkürler. Beni desteklemiş olan herkese karşı olan sorumluluğumu yerine getirmeye çalışıyorum. Bana bir yetenek verilmiş ve ben bunu en iyi şekilde kullanmaya çabalıyorum. Benim ismim David Roy. 63 yaşındayım ve ben bir ahşap oyma ustasıyım. Gorilla Glue'dan önce ne yapıyorduk bilemiyorum. Şimdi yaptığım şeylerin gorilla yapıştırıcı keşfedilmeden önce yapılabilirlikleri yoktu. Bunu hep söylüyorum.